Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.
Merhabalar, bugün sizlerle üzerimizdeki elektriklenmelere karşı ne yapabiliriz konuşmak istiyorum. Ama öncelikle elektriklenme nedir? İki cismin birbirine temas etmesi, sürtünmesiyle, dokunmasıyla oluşması, elektrik oluşur. Cisimlerin üzerine elektrik yüklenir ve bu sadece cisimlerin değil, insanların üzerinde de olur. Bu duruma elektriklenme adı verilir. Biraz ders gibi oldu ama bilelim. Vücudumuzda, herkesin vücudunda bir miktar elektrik bulunur. Gözle görülmese de elektriğin yükselmesi sonucu da negatif enerjiye sahip olmasıyla birlikte bu daha çok görülüyor. Elektriklenmelere karşı biz ne yapmalıyız? Nelerden uzak durmalıyız? Demir masalardan uzak durmalıyız. Plastik terliklerden uzak durmalıyız. Çünkü o plastiğin hemen hemen her cinsi bu elektriği çeker. Birositler oturduğumuz sandalyeler, bilgisayar ve televizyon da daha çok elektriklenmeyi yükseltir, vücudumuza birikmesine neden olur. Bununla ilgili ne yapmamız lazım? Mutlaka yanımızda kaktüs bulundurmamız lazım. Bilgisayar ortamında kaktüs radyasyonu çeker ve biz de vücudumuza çekmeyiz ve böyle elektriklenmemiş oluruz. Mümkün mertebe toprakla uğraşmak, çiçek ekmek, ayaklarımızı toprağa basabilecek şekilde toprakta, deniz kenarında yürüyebilirsiniz. Deniz kenarında zaten denizin içine de girdiğinizde otomatik olarak o elektriği, o kumlar ve deniz suyu alacaktır. Tabii negatif düşüncelerinizi de alır deniz suyu. Vücudunuzda elektriklenme olduğunu nasıl anlarız? Bir yere tokalaştığımızda ya da yanına yana geçtiğimiz zaman bir çıt sesi olur. Bu ürkersiniz. Bu da zaten bellidir.
Bu arada vücudunuz elektriklenme siz strese de bağlı olarak artıyormuş. Çıplak ayakla toprağa basmak, tuzlu suyla duş almak, doğada daha çok zaman geçirmek, çiçek ekmek, teknolojik aletleri daha az kullanmak, bol su içmek, sağlıklı beslenmek, düzenli uyku, meditasyon, bu bizi elektriklenmeden bu yolla kurtulacağız. Bunları deneyin, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.